İşte babam diyordu ki işte İstanbul'a çok uzak sayılmaz, gider gelirsin rahatça. Ben diyordum ki küçük şehir, derslerime daha çok yönelirim. İşte para biriktirir, il dışında gezerim vesaire tarzında. Bu borçlar hukuku, borçlar genel mesela ikinci sınıfın dersine ait bir kitap. Aynı şekilde burada yine mesela birinci sınıfa ait kişiler hukuku kitabım var. Bu biraz kitap tanıtımı gibi oldu ama. <laughs> Bizim okulumuzda gerçekten akademik kadrosuna güvenebilirler. Ben gayet memnunum. Yoğun bir yerde staj yapabilmek bu işin en önemli noktalarından. Yani ben bu şekilde görüyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii. Adım Ebru, soyadım Keskin. Kırıkkale Üniversitesi Hukuk Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. İstanbul'da yaşıyorum. Aslen Afyonluyum. Bu şekilde.
Peki neden bu bölümü seçtin? Çevrende herhangi bir baskı oldu mu?
Yok, herhangi bir baskı olmadı. Ben aslında çocukken pilot olmak istiyordum. Açıkçası böyle bir hayalim vardı ilkokula giderken. Fakat sonra işte gerek gözlüğüm, gerek sınavlar ve o zamanlar yönetmelikte farklı uygulamalar vardı. Kızların girip girememesi gibi. Böyle böyle sıkıntılar oldu. Sonra kendime daha farklı bir yollar aramaya başladım. Daha farklı hedefler koymaya başladım. Başka bir şey olmalı dedim yani. Liseye 1'e geçtikten sonra biraz araştırdım ve benim amcam da ve ablam da avukattı. Annem de zabıt katibiydi. Aynı şekilde böyle ailede bir hukukçuluk vardı yani. Onların da içine gire gire yaptıklarını da izlerken bu şekilde bilgi sahibi olmuş oldum. Etrafımda da araştırdım. Ve alan da hoşuma gitmeye başladı. Bu şekilde hukuk fakültesini kendime hedef olarak koydum ve sonra o hedefe yönelerek çalışmaya başladım. Sonunda da hedefime kavuştum diyebilirim.
Peki bu üniversiteyi seçmende spesifik bir etken var mıydı?
Yo, aslında şu şekilde düşündüm. Özel üniversite istemiyordum açıkçası. Ben devlet üniversitesi istiyordum. Bu yüzden biraz daha çalışmalarımı ona yönelik sıkılaştırmaya başlamıştım. Açıkçası böyle pek kırsal kesim istemiyordum. Diyordum ki hani olur da Ankara hukuk kazanabilecek kadar iyi yapmış olsam bile ben Ankara'yı yazmam. İstanbul hukuk yazacağım birinci tercihime falan derdim. İstanbul'da yaşıyorum. Çok da seviyorum şehri. Tabii o kadar iyi yapamadım ama ondan sonra Ankara'nın yakınındaki Kırıkkale'yi kazanmış oldum. Bu şekilde aslında şey yani benim de yine böyle fakülteye yönelik bir üniversite tercihim olmuş oldu. Ama tabii ki bu süreçte araştırdım. Tamamen boş da değildim. Mesela özel üniversite, pardon, örneğin yeni açılmış üniversiteleri yazmamaya dikkat ettim. Ya aslında belki de onlara girebilme olasılığım daha yüksekti. Ama ben onları tercih etmedim. Çünkü akademik kadrolarını araştırmaya çalıştım. Kırıkkale Hukuk da 1995 yılında kurulmuş ve akademik kadrosu da gayet hoşuma gitti. Hocalarımdan da gerçekten memnunum.
Çoğu hocamız, çoğu profesör hocamız bulunuyor gerçekten ve derslere de profesörler giriyor. Özellikle ağır derslerimize, yoğun derslerimize. Belki hukukçular bilir, Fikret Eren denen işte hocaların hocası vardır. Onların öğrencileri bizim şu an derslerimize giren proflar yani. Bu şekilde çok memnunuz. İşte okulumuz aynı zamanda Ankara'ya da hocalar yolluyor vesaire. Bu şekilde akademik kadrosunu araştırdım. Ve yeni açılan İstanbul'a daha yakın üniversitelere gitmektense eskiden kurulmuş evime daha uzak bir üniversiteye gitmeyi tercih ettim. Bu şekilde Kırıkkale'yi de tercihlerime yazmıştım.
Peki bize birazcık üniversitenden de bahsedebilir misin? Sana ne gibi avantajlar, dezavantajlar sağlıyor?
Ya şöyle, aslında Kırıkkale Üniversitesi'nde okuyan çoğu öğrenciye sorsanız biraz asosyallikten yakınırlar. Ama ben şunu düşünüyorum. Bence olduğun durumu iyi değerlendirebilmek önemli. Yani mesela ben dedim ki tamam evet Kırıkkale'ye gideceğim ama buradan kendinize iyi noktalar seçebilmeniz ve bu noktalarla mutlu olabilmeniz önemli bence. Yani evden herkes kendine göre bir parça bulmuştu. Babam diyordu ki işte İstanbul'a çok uzak sayılmaz, gider gelirsin rahatça. Ben diyordum ki küçük şehir, derslerime daha çok yönelirim. İşte para biriktirir, il dışında şey yaparım, gezerim vesaire tarzında. Herkes bu şekilde kendine göre bir iyi nokta buldu. Ben aslında çok da yakınmıyorum bu durumdan. Evet, bazen isyan ettiğim zamanlar oluyor büyük şehirden geldiğim zaman ama bu yönde evet aslında biraz sosyal imkanın az olduğu bir şehir ama yakında da büyük bir şehir bulunuyor. Ankara'ya yaklaşık 50 dakika, bir saat uzaklıkta ve Ankara'da istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Çoğu arkadaşımız sık sık gidip geliyor. Hatta okulun %60'ı, %70'i Ankara'ya günübirlik evine gidip geliyor diyebilirim. Çoğu üniversite şehrinde olduğu gibi burada da kafeler fazlasıyla mevcut. Bir tane alışveriş merkezimiz var. <laughs> Burada dilediğiniz kadar sinemaya gidebilirsiniz. Ve kampüsün içinde bir adet de spor salonu mevcut. Bu şekilde aslında evet imkanları biraz kısıtlı fakat mutlu olup bir şeyler yapabilmek de sizin elinizde bence.
Peki hukuk bölümünden de bize birazcık bahsedebilir misin? Hukuk okumak zor mu?
Evet, hukuk okumak bence kesinlikle, yani ben en başta tıp ve hukuk gibi bölümlerin kesinlikle isteyerek gidilmesi gereken ve içten gelerek yapılması gereken meslekler olduğuna inanıyorum. Çünkü fakülte zaten yeterince insanları zorluyor. Sonrasında da mesleğini mutsuz olarak sürdüren insanları görmek gerçekten topluma da büyük zarar veriyor. Hukuk fakültesi herkesin de bildiği gibi çok sosyal bir alan, çok sosyal bir çevre gerektiren bir mesleğe sahip. Bu yüzden bence toplumun içine karışmayı, okumayı sevmeniz gerekiyor ve bilgiye aç olmanız gerekiyor. Gerçekten her şeyi bilmeniz gerekiyor. Yani her şeyi bilmelisiniz ki siz ona göre yorum yapabilirsiniz. Hani sadece avukat olmuyorsunuz, hakim de oluyorsunuz ve bu hakimler hani Sadece kanunda yazdığı şekilde ceza vermiyorsunuz. Sizin aynı şekilde kanunu yorumlayabilmeniz de gerekiyor. Size orada belli bir takdir yetkisi de veriliyor. O yüzden mesela birinci sınıfta hukuk başlangıcı dersinde hocamız bize böyle belli örnekler verirdi. O örnekler üzerinden işte bize böyle sınıfta mini bir anket gibi el kaldırma şeklinde, cevaplama şeklinde bazı sorular sorardı. Olayı veriyordu mesela. Siz de işte bunu mu yapardınız, bunu mu yapardınız? Karar olarak hangi kararı verirdiniz şeklinde sorular sorardı. Onu hiç unutmuyorum. Mesela bir gün şey demişti, elektronik sigara hakkında bir soru sormuştu. Oradan da işte tütün ve tütün mamulleri kanununa bağladı olayı. Ben sigara kullanmıyorum. Elektronik sigara hakkında da hiçbir bilgim yok. Ve elektronik sigara içerken cezayı tamamen tütün mamulleri kanununa göre uyguladım. Sonra hoca dedi ki hani ama elektronik sigaranın içinde tütün yok. İşte dedi, sen bunu bile bilmiyorsun dedi ve yanlış bir uygulama yaptın şu an dedi. Yani o yüzden bu en basit örneği. O yüzden her şeyi bilmeniz gerekiyor gerçekten. Ve atik, pratik olmanız lazım. Bütün bilgiye aç olmanız lazım. Okumayı çok sevmelisiniz, çevre edinmeyi çok sevmelisiniz. En başta ben bunları ana prensip olarak görüyorum.
Peki bize birazcık gördüğün derslerden de bahsedebilir misin? Ve aynı zamanda sınavlarından, o koca koca kitapları, gerçekten yasaları ezberliyor musunuz?
Tabii öncelikle şöyle bahsedeyim. Mesela Kırıkkale Hukuk Fakültesi'nin sınavları yıllık oluyor. Yani birinci dönemde bir vizemiz oluyor. İkinci dönemde de sadece bir tek finalimiz oluyor. Yaz okulumuz yok. Bütlerimiz bulunuyor aynı şekilde. Bütlerimiz var. Bu şekilde yıllık bir sistemde çalışıyoruz. Onun dışında hukuk fakültesi zaten işte derslerinde özel hukuk ve kamu hukuku olarak ikiye ayrılıyor. İşte özel hukukta medeni hukuk veya borçlar hukuku gibi dersler bulunurken kamu hukukunda da anayasa hukuku, idare hukuku, ceza hukuku gibi dersler bulunuyor. Tabii herkesin söylediği gibi böyle bir madde ezberleme durumu yok. Ama hocanız size bu maddeleri zaten sürekli söylediği için derse katılıyorsanız eğer, derste sürekli bu maddeleri işlediğiniz ve ders çalışırken bu maddeleri sürekli gördüğünüz için ister istemez ezberlemiş oluyorsunuz. Ama yani hukukçular bu işi çoğu yorumlar, ikinci ya da üçüncü sınıfa geçen çoğu hukukçu der ki işte şey aslında durum ezberleme değil, durum mantık durumu. Gerçekten tamamen öyleymiş. Ben de fakülteye geçtikten sonra anladım bunu. Oturup ezberleme gibi bir durum yok. Ama zaten işin mantığını kavramak önemli nokta ve sürekli aynı maddeden bahsedildiği için ister istemez ezberlemiş oluyorsunuz. Onun dışında da ben birkaç kitabımı göstermek istiyorum örnek olarak. Tabiri caizse tuğla gibi kitaplar deniliyor bildiğiniz üzere. Bu mesela eski basım ama bu borçlar hukuku, borçlar genel mesela ikinci sınıfın dersine ait bir kitap.
Bilirsiniz işte az önce de bahsettiğim gibi hukukçular daha iyi bilirler. Fikret Eren, hocaların hocası denilen Fikret Eren borçlar dersinde en kıymetli hocadır. Bizim hocalarımız da bahsettiğim gibi onların öğrencisi. O yüzden gerçekten çok şanslı hissediyorum kendimi. Çünkü bence her okulun, yani her hukuk fakültesinin öğrenciye kattığı bir hukuk literatürü olduğuna inanıyorum. Ya bu yüzden mesela benim hedefim İstanbul hukuktu. Gerçekten çok istiyordum. Ve oranın öğrenciye farklı bir ambiyans kattığına, o okulun öğrenciyi farklı bir şekilde geliştirdiğine ve mesleğe hazır bir şekilde öğrencinin oradan çıktığına inanıyordum. O yüzden orayı çok istiyordum. Fakat buraya geldikten sonra o aynı literatürü hocalarımızın da bize kazandırdığını gördüm. Bu durum beni gerçekten çok mutlu etti. Aynı şekilde burada yine mesela birinci sınıfa ait kişiler hukuku kitabım var. Bu biraz kitap tanıtımı gibi oldu ama <laughs> kişiler hukuku kitabı var. Bu da mesela birinci sınıfta medeni hukuk dersimiz var. Birinci dönem ve ikinci dönem olarak ikiye ayrılıyor konu olarak. O da mesela birinci dönemin kitabıydı. O şekilde hani kitapların da çoğu zaten şey yönünde böyle bir konuyu anlatıyor ama o konuyu anlatırken bir şey söylüyor, onu sonra tekrar söylüyor, tekrar söylüyor, tekrar söylüyor. İstemesen de öğrenmiş oluyorsun. Ya burada kitabı okumak, aslında dediğim gibi en başta okumak kavramı çok önemli. Öğrenme isteği çok önemli. Yani çoğu arkadaşım ya da çevremden gördüğüm çoğu insan sınavlara öğrencilerin bıraktığı notlardan hazırlanıyor. Ama ben mesela kitap okumayı ve kitap okuyarak çalışmayı daha çok seviyorum. Ve bunun bana kattığı daha çok şey olduğuna inanıyorum. Bu şekilde farklı görüşleri de öğrenmiş oluyorum. Kitapta Yargıtay kararları geçiyor, bunları da öğrenmiş oluyorum. Bu şekilde bana daha çok şey katıyor ve bence yani okuldaki kitapların, okula ait kitaplara çalışarak daha sınavdaki cümlelerimin nota çalışan insanlara göre daha açık ve daha anlaşılır bir biçimde ve hocalarımızın istediği şekilde olduğuna inanıyorum.
Farklı üniversitelerde hukuk bölümü okumak arasında herhangi bir fark var mı?
Ya ben açıkçası fark olduğuna inanıyorum. Az önce de bahsettiğim gibi mesela yeni açılan üniversitelerde hoca eksiklikleri olabilir ya da daha az tecrübeye sahip hocalar olabilir. Bu noktada en başta akademik kadro olarak bir farklılık olduğuna inanıyorum. Dil konusunda eğer özel üniversitelerde baz alacak olursak İstanbul'daki mesela bir iki üniversitede ya da bir tane de olabilir, tam emin değilim. Özellikle artı olarak bir de İngilizce eğitim görüyorlar. Yani oralarda hukuk fakültesi 5 sene oluyor. Hazırlık süreci de oluyor. Öyle bir aşamaları da var. O yüzden bence mutlaka farklılıklar vardır. Gerek sağladıkları Erasmus aşamalarıyla, gerek yabancı dil eğitimleriyle, gerekse işte bu şekilde akademik kadrolarıyla mutlaka bir fark olduğuna inanıyorum.
Ama bizim okulumuzda gerçekten akademik kadrosuna güvenebilirler. Ben gayet memnunum.
Şimdi sonuçta hukuk bölümünde okuduktan sonra, mezun olduktan sonra sadece avukat olmuyorsun. Aynı zamanda hakimlik, savcılık gibi seçenekler de var.
Hı hı.
Birazcık daha bu opsiyonlardan bahsedebilir misin? Avukat olmak için ne yapmak gerekiyor mesela veya hakim, savcı olabilmek için?
Okuldan mezun olduktan sonra avukat olmak isteyenler için, gerçi şimdi sınav vesaire geliyor. Sınav sistemi nasıl olacak onun hakkında bir fikrim yok açıkçası ama biz mezun olunca bu sınava girmeyeceğiz, tabi olmayacağız. O zaman 6 aylık bir adliye ve 6 aylık bir kişinin yanında yapacağın bir staj oluyor. Toplam bir yıllık bir staj oluyor okul bittikten sonra ve bu staj sonunda da avukatlık ruhsatına sahip oluyorsun. Bu şekilde veya özel olarak kendin ofis açabilirsin veya KPSS'ye girerek kamuda, herhangi bir belediyede veya farklı bir kamu kurumunda avukat olabilirsin. Özellikle staj aşaması için ablamda veya çevremde gördüğüm kadarıyla şunu söylemiş olayım. Bence farklı dava konularının olduğu yerlerde staj yapabilmek ve yoğun bir yerde staj yapabilmek bu işin en önemli noktalarından. Yani ben bu şekilde görüyorum. Çünkü farklı konulara ait olunca, farklı alanlara ait olunca hangisine ilginiz olduğunu görüyorsunuz. Hangi işi yaparken, hangi konu üstüne çalışırken ilginizi çektiğinin farkına varıyorsunuz ve bu şekilde ilerideki meslek hayatınızda da o konu üzerinde sürdürüyorsunuz. Yani bunu fark edebilmek açısından yoğun bir yerde staj yapabilmek ve birçok şey öğrenebilmek için böyle kalabalık bir yerde staj yapabilmenin önemli bir şey olduğuna inanıyorum. Hakimlik ve savcılığa gelecek olursak da oralarda da yine sınava giriyorsunuz ve sınav sayesinde daha sonra yazılı sözlü mülakatları oluyor vesaire. Bu şekilde hakimlik ve savcılık yapabiliyorsunuz. Onların da yine belli bir staj dönemleri oluyor. Ankara'da akademide staj yapıyorlar. Bu şekilde oluyor. Onun dışında noterde olabilirsiniz. Farklı örneğin şirketlerin danışmanlığını alabilirsiniz. Kaymakamlıklarda mesela tüketici hakem heyetlerinde bulunan avukatlıkları yapabilirsiniz. Bu şekilde aslında birçok alanda iş sahibi olabilirsiniz.
Okurkenki staj imkanlarından da bize birazcık bahsedebilir misin?
Şöyle, diğer bölümlerde olduğu gibi okurken staj yapmak zorunda değilsiniz. Okul bittikten sonra zorunlu bir yıllık bir stajınız var. Ama onun dışında okurken normal 4 yıllık eğitim hayatınızı sürdürüyorsunuz. Fakat dilerseniz birilerinin yanında bir ofiste kendiniz staj yapabilirsiniz. Yani bunu iş öğrenmek adına, erkenden çevreyi görebilmek, insanları tanıyabilmek, işi öğrenebilmek adına yapabilirsiniz. Ben de mesela böyle belli bir yere girmemiştim ama böyle ablamın yanına gerek ofise gidiyordum, gerek staja Gerek adliyeye gidiyordum mesela. Bu gibi durumlarda biraz daha ortama girmiş, oranın havasını solumuş oluyorsunuz tabiri caizse. İnsanları görmüş oluyorsunuz, o yoğunluğu tadıyorsunuz. Bu şekilde en azından birinin yanında staj yapamasalar bile bence az çok adliyeye gidip etrafı biraz görmelerini ben tavsiye ederim. Çünkü ben birkaç kere hatta duruşmaya da girmiştim. O ortamı görüyorsunuz yani bazen işte hayalinizdeki gibi oluyor, bazen hayalinizin çok daha işte ötesinde oluyor veya daha gerisinde oluyor vesaire. Diyorsunuz ki aslında çok da düşündüğüm gibi değilmiş ya da şöyleymiş vesaire falan. O şekilde adliyeye gidip oranın bir havasını solumalarını tavsiye edebilirim.
Peki gerçekten suçlu olan birini savunmak hakkında ne düşünüyorsun? Bu konu seni rahatsız ediyor mu hiç?
Ben aslında çoğu suçun savunulabileceğini düşünüyorum. Yani evet dediğimiz kavram kötü bir nokta ama genellikle işlenen çoğu suçun tabii bunlardan işte tecavüz vesaire bu gibi önemli ve hassas noktaları çıkarıyorum, ayırıyorum elbette. Ama onun dışında %70, %75 çoğu suçun bir nedeni olduğuna ve bunların da savunulabilecek bir noktaları olduğuna inanıyorum. Çünkü şu an günümüzde işte tecavüzcülerin bile savunulması gerekiyor. Onların bile mutlaka bir avukatı olması gerekiyor. Hani hiçbir özel avukat bu durumu kabul etmese bile, bu davayı almak istemese bile devlet mecbur olarak ona bir avukat atıyor ve avukat da işi gereği o işte adamın veya kadının bir şekilde savunuyor. Onun da savunulacak bir noktalarını buluyor. Cezasını işte cezasına indirime gidebilme noktalarını arıyor. O yüzden ben dediğim gibi ben de istemem elbette bir tecavüz veya bir terör olayında avukatlık yapabilmeyi. Ama eğer devlet atıyorsa bu işi yapmak zorunda kalmış oluyorsun. Fakat onun dışında dediğim gibi aslında hırsızlık gibi daha tolere edilebilir, daha ufak çaplı şeylerde de cezalı suçlarda da bunlara savunulabileceğine ve aslında hepsinin bir nedeni olduğuna inananlardanım. <clears throat>
Peki tekrardan tercih dönemine dönebilecek olsan, tekrardan hukuk bölümünü yazar mıydın?
Kesinlikle yazardım. Çünkü zaten bu fakültenin hayaliyle yanıp tutuşuyordum. Hatta beni takip edenler bilirler. Ben 12. sınıftayken mezuniyet fotoğraf çekimine bir avukat cübbesi ve bir terazi biblosuyla birlikte gidip anı olsun diye bir fotoğraf çektirmiştim. Ve dedim ki eğer bir gün kazanırsam, hani bu fotoğraf şimdilik dursun ama eğer olur da bir gün kazanırsam ben bu fotoğrafı yayınlayacağım. Benim için böyle bir hatıra kalsın ve bir kıymeti olsun istedim. Sonra da kazanabildim gerçekten. Ve sonuçlar yanlış hatırlamıyorsam Gece 12 gibi falan açıklanmıştı herhalde. Gece geç bir saatlerdeydi. İlk gördüğüm an gerçekten inanamadım. Hani şok oldum yani böyle. Ve evin tam şu köşesindeydi. Onu bile hatırlıyorum nerede olduğunu yani. Orada böyle ailemle sarılıp ağlamıştık yani. Benim için çok mutlu ve gurur verici bir andı.
Peki son olarak bu bölümü tercih etmek isteyen öğrencilere vermek istediğin bir tavsiye var mı?
Şöyle ki benim mesela 10. sınıfa giderken eşit ağırlık ve sayısal olarak işte bölümler ayrılıyordu. Ben eşit ağırlığı çok istiyordum. Kendime daha uygun görüyordum. Dersleri daha çok hoşuma gidiyordu. Seçmek istediğim bölüm bu alandaydı vesaire. Ama işte hani ailem ilk başta şey dedi. Bence işte sayısal yaz alanı daha çok vesaire falan. Bu şekilde bence ailenize kulak asmayın. Ben bu noktada ailemden habersiz olarak eşit ağırlık bölümünü seçtim. <laughs> Kendi istediğinizi kesinlikle yönelin ve o şekilde ilerleyin. Ben ailemden habersiz olarak eşit ağırlık yazdım. Sonra dedim ki madem böyle bir şey yaptım, madem istiyorum oturup çalışacağım. Çalışın, inanın gerçekten bunu gönülden çok isteyin. Olmaması için hiçbir sebep yok. Onun dışında da fakülteye bir başkası istedi diye gelmeyin. Gerçekten eğer kazanabiliyorsanız da başkası istedi diye değil. Gerçekten kendi içinizden geldiği için gelin. Çünkü bence hukuk fakültesi istemeyerek gelen bir öğrenci için bir Çin işkencesi. Ama eğer severek de geliyorsan harika bir yer. Yani evet ben mesela eşit ağırlık bölümünü seviyordum ama orada da sevmediğim bazı dersler vardı. Ama şimdi buraya geldim. Tamamen ilgi alanım, tamamen sevdiğim dersler. O yüzden mesela fakülteyi okumak bana sınava hazırlanmaktan daha kolay gelir. Çünkü tamamen sevdiğim dersler ve artık kaybedeceğim bir şeyim kalmamış, istediğim amacıma ulaşmışım vesaire. O şekilde yani eğer okumayı çok seviyorsanız, kendi içinizden geliyorsa bu fakülteyi okumak, ileride mesleğin zorluklarına katlanabilecekseniz kesinlikle burayı tercih edebilirsiniz. Ama bu bölümü sakın ola ki parası için seçmeyin. Sakın. Gerçekten bu nokta çok önemli. Ben avukatlık mesleğinin bir de şey noktaları da var. Hani burada kimseyi kötü yorumlamak için söylemiyorum elbette ama sayısaldan istediği yer olmayıp eşit ağırlıktan hukuk seçenler falan da var. Ben hiçbir zaman bu bölümün ve bu mesleğin ikinci bir planda olarak görülebileceğini düşünmüyorum. Hiçbir zaman para için yapılabileceğini düşünmüyorum. Tamamen bir vicdan meselesi, tamamen bir istek meselesi. Bilgiyi açsanız, istiyorsanız, vicdanınıza göre hareket edecekseniz, kanunlara göre hareket edecekseniz buyurun gelin.
Sorularımızı cevapladığın için sana çok teşekkür ederiz. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.